Evet. Sarı kantaron depresyonla ilgili söylemiştim. Şimdi bu depresyon ne demek? Program başında anlatmıştım. Kişinin daha önce yapmış olduğu e, işlerden, günlük işlerden, yaşamından artık zevk almaması yaptığı işten, hayata küsmesi, ailevi nedenlerden, çevresel nedenlerden, iş yerinde vesaire vesaire. Birçok sebep buna rol oynayabilir. Fakat depresyonun en önemli faktörü, bunların hepsi klasik tarifler. En önemli faktörü bağırsaktan gelen zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddenin karaciğer arıtamaması ve bu toksik maddelerin beyindeki serotonin, noradrenalin, dopamin gibi hormonların salgılanması azalması. Serotonin hormonu azalırsa kişi gergin, gergin, gerilimli, stresli, kavgacı olur. Noradrenalin hormonu azalırsa kişi konuya odaklanamaz. Glutamat azalırsa kişi yapmış olduğu işten, yemesinden, içmesinden, giyinmesinden zevk almaz.
Hı.
Yani en önemli sebebi bu. Bir beyefendi söylemiştim, altmış beş yaşında. Bu evlenmiş, ikinci hanımı yirmi beş yaşında. Adamcağız yatağa giremiyor hanımıyla. Korkuyor, panik oluyor, titremeye başlıyor.
Hı hı.
Acaba başaramayacak. Bana dedi ki ya böyle bir problem var, ne olacak? Panik yok. Sarı kantaron kullandı. altı hafta sonra problem ortadan kalktı.
Hı hı.
Bir başka beyefendi de doktora gitmiş. Biraz ailevi problemler yaşamış, maddi sıkıntılar vesaire. Bunalıma girmiş. Antidepresan kullanmış, kullanmış. üç dört ay sonra yoğun kullanmış. Gelmiş bana ağlıyor. Oturmuş masaya, koltuğa. Niye ağlıyorsun? Antidepresan kullandım. Çok kötüyüm. E. Hormonlar bitmiş. E. Hanım beni evden kovdu. Kız kardeşime farkında yok. Hadi güle güle demiş. Panik yok dedim. Bu doğal antidepresan bir, ne yapar? Hormonları düzenler. İki, cinsellikle de ilgili bizim bir ürünümüz var. Adı Tribulus. Bu da beyindeki serotonin, bu da beyindeki cinsellikle ilgili hormonları düzenler. Epifiz, hipofiz bezesi luteinizan hormonu salgılar. Tribulus luteinizan hormonu salgılanmasını artırır. Hormonlar yavaş yavaş düzene girer. Panik yok.